Zorbalık, bu ne çıkar menfaat içindir. Bu gözyaşı, bu damla top, kutsal topraklarımızı daha da kutsallaştıran, mücadelemizi daha da bir güçlü hale getiren bir damlaydı. Yıllardır her zaman böyle şehitlerimizin kabirleri başında bir araya geldik, buluştuk. Kardeşlerimizi, kız kardeşlerimizi, ailemizden her zaman bir parçayı toprağa verdik ve bir aradaydık. Ve her toprağa verdiğimiz şehit bizim için bir yemin oldu, bir ant oldu. Yıllardır bu mücadeleyi verirken yalnız birileri şunu düşünemedi. Evet, devlet aynı devlet. Devlet yüz yıl önceki devlet, elli yıl önceki devlet. Yönetenler değişik, adı değişik olabilir. Kenan Evren olur, Tansu Çiller olur veya Atatürk olur. Bugün şunu anlayamadılar daha. Ama Kürtler yüz yıl önceki Kürtler değil, elli yıl önceki Kürtler değil. Onuru, şerefi için dünyaya örnek olan bir gençliği, örnek olan kadını, namus, şeref nedir, vatan nasıl savunulur? Bunu kanıtlayan bir halk olarak bütün dünyanın karşısındayız. İşte dünya bunu anlıyor. Bu devleti, bu hükümeti yönetenler hala bunu kavrayamadı. Bugünlerde yaşadığımız çatışmalar, savaşlar da bunun sonucu. Ama toprağa verdiğimiz her yiğitimiz için andolsun ki gençliğimiz, kadınlarımız, bizler bunu yük olarak, onur yükü, şeref yükü olarak gururla taşıyacağız ve biz bu şehitlerimize layık olacağız. Her şeyden önce şehidin ailesine başsağlığı diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Bu şehit bizim için apayrı bir yüktür, apayrı bir onurdur. Biz bunu gururla taşıyacağız. Şehidimizin yürüdüğü yolda onurla yürüyeceğiz ve hedefe ulaşacağız. Saygıyla anıyorum. Bütün şehitlerimizin önünde de tekrar saygıyla anıyor, saygıyla anıyorum ve bağlılığımı dile getiriyorum.
Nava dilê te.